Salim merhaba.
Merhaba hocam.
Sakalların büyümüş ha.
Vallahi doğru.
Berberin suçu. Bu berberin suçu.
Evet, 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 evet.
Bu berberin suçu kardeş. Bak her şeyden sorumlu bu berber.
Aynen öyle hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar. Berbere sallamadan da olmaz. Hemen karşı komşu.
Tabii günah geçiniz.
<laughs> Stres topu.
<laughs>
<laughs> Stresimizi attık. Ee, Salim, bakıyorum yeni bir takım yapıyorsun. Ne yapıyorsun Salim?
Evet hocam. Yayıncılar için hocam.
Yayıncılar için nasıl bir takım hazırlamayı düşünüyorsun Salim?
Göstereyim hocam.
Göster bakalım. Ee, iğnemiz Fudo'nun e, beş sıfır papağan gaga iğne.
Şöyle. Fudo'nun hocam. Evet.
Evet arkadaşlar bakın. Yayın iğnesi. Orijinal yayında kullanılan iğne.
Evet hocam. Şöyle. Hemen hazırlayayım ben size.
Hemen hem bağlamayı da görün arkadaşlar. Misine, e, ipek misine kaçlık Salim?
seksenlik yapıyorum hocam.
seksenlik ipek misine.
Evet hocam. yüz kilo hani seksen seksenlik hemen hemen ıslandığında seksen dört kilo çekeri var diyor.
Hmm.
yüz kilo bir balığı alır.
Diyorsun. Çünkü e, yüz kilo yayını artık Türkiye'de bulmak <laughs> çok zor.
Çok zor.
Çok zor arkadaşlar.
Çok zor.
Maalesef çok zor. Eskiden çok vardı. Ben çok şahit oldum.
Aynen.
Çok çocukluğumda, gençliğimde çok şahit oldum. Çukurova bölgesindeki sularda, Ceyhan Irmağı'nda. Evet, e, iğneyi yaptık. Ondan sonra bir stoper geçirdik.
Evet hocam.
Dur dur.
Stoper, stoper çıngırak, stoper çıngırak için mi Salim?
Üstümde benim para yok. Salim'e diyeyim. Tamam.
Evet hocam.
Tamam.
He.
Salim'e derim ben, tamam.
Tamam.
Salim derim ben.
Ay maşallah.
Şöyle hocam.
Tamam.
Anladım abi de Salim'e diyeceğim.
Çok güzel.
Video çekiyor şu anda.
Ee,
Anladın? Param var yani evde evde.
boncukla da onu sabitliyoruz. Boncuk ve arkasından tekrar diğer stoperle.
Salim'e derim ben. Videosu bitsin.
İplerini falan değiştir. Kancalarını tak, alırım sonra.
Bu kamışlara kimdeydi lan?
Evet. Tek son stoperde.
Evet hocam.
Evet. Çıngırak yerleşti. Asıl bakın yayında e, hedef bu. Bu Kvok sistemine alternatif olarak geliştirilen bir sistem. Şu an artık bütün dünyada kullanılıyor.
Evet hocam.
Türkiye'de yavaş yavaş girmeye başladı.
Hani denizde kullandıkları sahtedeki bilyeler gibi hocam.
Evet, evet, evet. Ee, o Hamfish Zıpır'ın bilyelerine çıkardığı ses.
Evet. Şamandıran da çok güzel ama. Çok fosforlu, çok güzel şamandıra.
Evet hocam.
Yani gerçekten albenisi çok güzel şamandıranın. Ve kıstırıyoruz. Bakın şeyi var, kıskacı var.
Evet hocam. Şöyle.
Yani kullanılan her türlü malzeme, her malzeme özel. Evet. Son iş, fırdöndümüzü taktık mı kösteğimiz hazır hale gelecek. Müthiş bir yayın takımı oldu arkadaşlar. Amaç ses çıkartıp dipten yayını çağırmak. Araştırabilirsiniz Kvok sisteminin özelliğini. O da yayını sesle çağırmak. Bakın
Şöyle hocam.
şimdi bunun çalışma sistemini biraz da bize e, tarif et Salim.
Hocam bu hani şuraya bir kurşun takıyoruz.
Evet, e, ana bedende kurşun gelecek arkadaşlar.
Evet hocam. Ana bedenden gelen hemen şuraya fırdöndünün üzerine bir kurşun hocam.
Hı hı hı.
Bu şu şamandıra bunu kaldırıyor hocam.
Evet, şamandıra şu şekilde yukarıda duracak.
Evet hocam. Evet. Bu da
Kurşun haliyle aşağıda olacak.
yani şöyle olacak hocam.
Heh, heh.
Şöyle.
Şu askıda kalacak bizim,
Evet. Suyun gel gittiğiyle de hocam.
hareket edip ses çıkaracak.
Evet.
Yayını çağıracak.
Şu. Şöyle hocam.
Evet.
Hani taban akıntılarından.
Evet, bakın yakından sesi de duyun. Çıkardığı sesi.
Şöyle hocam.
Evet arkadaşlar, çıkardığı ses bu. Yayını cezbeden seslerden bir tanesi de bu olduğu keşfedilmiş. Salim, e, e, bu takım ne kadar?
yüz, yüz elli hocam böyle.
Evet arkadaşlar, bu takım komple yüz elli. Bakın kullanılan her şey orijinal. Bakın bu Fudo'nun iğnesi zaten paketinde üç tane var. Tanesi kaç liraya gelir? otuz üç liraya gelir. Sadece şu iğne arkadaşlar.
Evet.
Salim, adresini de söyle, telefonunu da söyle.
Evet hocam. Ee, Akpolat Kırtasiye, balık av malzemeleri.
Evet.
Ee, telefon Salim Akpolat beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz iki seksen on bir.
Salim Akpolat. Evet arkadaşlar, Salim'e çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Ee, Rabbim emeğini zayi etmesin. Hayırlı işler nasip etsin.
Amin hocam.
Siz de hoş geldiniz beyefendi. Evet.
Siparişlerinizi bekliyoruz.
Diğer stres topu da <laughs> geldi arkadaşlar.
Öyle çek.
Evet, evet, evet arkadaşlar. YouTube Türker Manga kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. Bakın biz de eğlenerek arkadaşlar. Öyle strese gerek yok. Resmi olmaya gerek yok. Biz, biz neysek oyuz.
Aynen.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Rastgele.